Sonra döndüm lavuğa dedim ki hayırdır lan dedim, sen bizim mahallemizde kime iş koyuyorsun falan dedim yani.
Yak bir sigara keyfine bak ya.
Hayırlı muhabbetler beyler.
O memur bey buyurun, hoş geldiniz.
Ee, kimlik rica edecektim ben sizden de.
Tabii tabii, şöyle uzatalım.
Size.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Geçen Fenerbahçe maçı ne oldu ya?
Fener maçı oğlum çok kötü oldu ya. Var ya o, o maçı her türlü alırdık da yine hakemin azizliğine uğradık.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam asker bey.
Bozuyoruz da bir rutin kontrol var.
Aleykümselam.
Kimliklerinizi alabilir miyiz?
Abi tabii tabii.
Çıkarın.
Tabii tabii tabii, ne demek ne demek. Öyle yani işte, ne diyeyim arkadaşlar. Mahalle bizim yani.
F B I kalk kalk kalk, kimlik ver lan.
Ne oluyor lan?
Kalk kalk kalk.
Lan oğlum.
Lan! Abi ben bir şey yapmadım vallahi abi.
Kimlik ver lan, kimlik ver, konuşma.
Tamam. Buyur abi.
Kalk lan kalk. Yat lan yat.
Abi yatayım mı kalkayım mı karar ver.
Kalk lan kalk, vazgeçtim kalk.